Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Bayrampaşa ilçesine sesleniyorum. Birçoğunuzun bildiği üzere AK Parti iki bin yirmi ikiden bu yana, yani tam yirmi yıldır iktidar. Bu yirmi yıllık sürede yaptığı en kötü işi nedir diye soracağız. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone olmadıysanız size hiçbir külfeti yok. Öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız memnun oluruz. İyi seyirler. AK Parti'nin yirmi yılda yaptığı en kötü icraatı nedir efendim?
Seçimleri, başbakanlık seçimini beş yıldan dört yıla düşürmesi.
beş yıl şu an güne mi?
beş yıldan dört yıla çekti başbakanlık zamanı.
Ha, o yanlış mıydı?
Hı, evet.
yirmi yılda.
Kutuplaştırma yapmak.
Bu pahalılık başka ne var ya?
Pahalılık. yirmi yılda bu yanlış dediğiniz göçmendir, ekonomidir, hangisi hatalı, yanlış, eksik?
Ve oradakinin ne yaptığı sağı solu belli değil. İyi dürüst insan olsunlar, Allah'tan korksunlar. İşlerini doğru dürüst yaparlarsa kazanırlar zaten.
AK Parti'nin eksiği mi? AK Parti'nin eksiği çok.
Bir tane söyleyin.
Abi emlak vergisi üç kat birden arttı.
Ha, yüksek. Hayat pahalılık yüksek.
Tabii. Üç kat birden arttı.
Emlak bir.
Şimdi emlak vergisi üç kat birden atarsa iyi işte
Ama fiyatlar da arttı. Konut fiyatları da arttı. Mesela konutumuz eskiden bir lira, şimdi üç lira oldu.
iyi de ama abicim benim bir tane evim var. Bir tek yerde oturuyorum. Benim üç bin lira emekli maaşla.
Ev varsa ne yapacağım? Çünkü satma, satmıyorum etmiyorum diyorsun.
O benim karnımı doyurmaz o ev.
Doğru. Başka efendim, birincisi emlak fiyatlarının artması, vergilerinin, hayat pahalılığı,
Hayat pahalılığı çok. Biraz onu önlemeleri lazım. Biraz halkın içine girmeleri lazım. Halkın derdini dinlemeleri lazım. Her şeyden önce bir tarıma el atmaları lazım.
tarım, hayvancılık.
Tarıma el at. En önemli şeyimiz ya. Şimdi bir kilo sütü yazmış orada on yedi lira on sekiz lira bir kilo sütü mü?
Sormayın. Dün bize aynısını konuştuk eşimle. Dedi elli beş lira veriyordum, yetmiş beş lira olmuş dedi. beş litre.
Yarım kilo, bir buçuk kilo yoğurt alıyordum on beş liraydı, şimdi yirmi iki lira.
Ve de artacakmış üstelik daha, öyle diyorlar.
İşte süt fiyatları artacak tabii. Süt fiyatları artarsa bizim de artar.
Mevzu
Vatandaşını düşünmüyor kardeşim. Emeklisini, halkını düşünmüyor. Şu anda bence abi halk kurtu tamam haklısın da şu iki senedir bizi yerden yere vurdu ya.
e, AK Parti bizi halk kurdu diyor AK Parti. Biz Halk Partisi.
Market markete giriyoruz.
Geçim zorluğu var.
İki parça bir şey alıyoruz. iki yüz üç yüz lira.
yedi yüz lira doğru.
Ben, bana verdiği para ne?
O zaman hayat pahalılığı. En büyük sıkıntı.
Hayat pahalı abi, onu düzeltecek. Baş, başka hiçbir şansı yok.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Çok sağ olun.
Ha bir de şimdi gelecek gelecek bayramda emekliyi memnun etmesin, tamamen kaybetti.
Kardeşine soralım. Gelin. Öyle mi diyorsunuz?
Abi ben ben iki bayramda verdiği işte Güzel güzel şeyleri kendileri çıkıp açıklıyorlar.
yedi yüz lira.
İşte şöyle yaptık böyle. Emekliye gelen sesleri çıkmadı. Yazık günah değil mi bize? Ben de bu vatana hizmet ettim. Vergimi ödedim, askerliğimi yaptım, vatanı görevimi yaptım.
Daha ne yapayım?
Daha ne yapayım abi?
Eksiklik mi?
Evet.
O kadar çok var ki.
Bir tane söyleyin.
En önemlisi bütün varlıklarımız satıldı.
Onu bilemem.
Eksiklik.
Eksiklik. Yani ben e- eksik bir şey göremiyorum yani.
AK Parti'nin en büyük eksikliği ne olabilir ki? Ya
Besmelesi yetiyor.
Teşekkür ederim.
Vallahi Yok, gelmiyor çünkü hiçbir şey.
Aklınıza bir şey geliyor mu?
Dört dörtlük diyorum ben. Bu kadar.
Bence bence bilmiyorum ki yani şu anda konuşacak bir şey de bulamıyoruz.
Yani
Ya zordayız, zorda zorda geçinemiyoruz. Çalışıyoruz. Esnafım ben şurada aşağıda ben.
Esnaf olmana rağmen.
E, çalışıyoruz, sıkıntımız var. Sıkıntı büyük. E, sıfır ya sıfır.
Hatası, eksiği, günahı, kusuru var mı yok mu? Varsa ne?
Vallahi şu anda kimseyi yargılayamıyorum.
A Parti'de ben çirkindim.
Enflasyon ne olacak?
Enflasyon. Hata, eksik, günah, kusur.
Abi ben E, yani doğru düzgün e, şeyini görmedik. Millete dokunacak herhangi bir faydasını görmedik.
En büyük eksikliği e, ekonomiden bakacak olursak üretime gelir getirici yatırımlar yerine hep gidere dayalı yatırımlar yaptı. Ha, hiçbir şey yapmadı dersek, kötü yaptı dersek başka. Bir de eksilerinden bir tanesi de mesela e, güzel hizmetler oldu, işte köprü, ama işletmesi kötü oldu. Yani eksikleri de görmek lazım. İşte sırf havaalanı olsun diye yapılmaz. İşte Kütahya'da bir havaalanı var. Zafer Havaalanı hala yüzde beş kullanılıyor. Üstü garanti olarak veriliyor. En büyük şeylerinden biri de ekonomiye de yansıyan E, halk işlet devredi yaparken işletmesine karışmış olması.
Devletin halkın yararına olması.
Mesela Osman Gazi Köprüsü şu anda zorunlular, bir de Ege tarafı kullanıyor. Eğer ki e, makul bir fiyat olsa İç Anadolu hepsi kullanır.
Ben geçen ay gittim, dönüşte girmedim köprüye. yüz seksen beş bin lira kıyamadım.
Evet. yüz seksen beşler iki yüz üç lira zaten köprü şu anda.
Ben gittiğim zaman.
Ha, evet.
Şimdi altmış,
Şu anda üç yüze yakın.
Çok teşekkür ederim.
Yani, <laughs> şunu söyleyeyim, son söz.
Evet.
Ee, her gelen e, hükümetin, her gelen iktidarın mutlaka artısı eksi vardır. Bunun da artısı eksi var ama AK Parti iktidarı biraz daha fazla eleştirilmesinin sebebi iki bin üç öncesi iktidarlarla farkı şu. Diğerleri üç senelik, iki senelik iktidarlarken bu yirmi sene olmuş, bir çocuk yeni doğmuş olsa bugün askere gidiyor. Teşekkür ederim.
Ekonomi.
Ekonomiyi yönetememesi.
Evet, evet.
Bana göre yaptığı işlerin hiçbirisi dört dörtlük düzgün bir şey değil. En büyüğü insanları birbirinden ayrışması.
Ayrıştırma en büyük sıkıntı.
En büyük sıkıntı.
Mevzu anlaşıldı.
Adalet yok.
Adalet yok.
Bir kere tamamen. Hak ve özgürlük yok. Yok, bitti.
Boş ver. O en iyi. Bana bak. En iyi adam o. Bu memleket.
Yok, eyvallah, hatası eksiği var mı?
Yok. Yok.
Bu eksik, bu fazla yok mu?
Yok.
Bu eksik, bu AK Parti Bu olmasa mesela göçmen, ekonomi.
Vallahi. Tabii göç, göçmenler konusu var ama o kadar da değil.
göçmenler biraz
Çünkü onlar da bir insan, onlarda da can var.
Yok, plan olmalıydı mesela. Plan yoktu. İstanbul'a, Antep'e, Urfa'ya dökülmüşler. Her tarafa dağıtsa mesela Evren bile getirmiş, dağıtmıştı.
Evet, dağıtmıştı.
Şimdi plan yok.
Yok.
Siyasette bu, bu yanlıştır dediğiniz bir icraatı var mı?
Ee, Hazırlıksız olduğu icraatları var.
Mesela?
E, göçmen konusu hazırlıksız yakalandı.
Ne oldu? E, sene oldu. Hazırlık mesela bir sene, üç ay, beş, altı ay bitmedi, plan yapardı.
Evet, yani o kadar o kadar danışman var, o kadar e, para maaş alan insanlar var.
Kilis'in nüfusunu aşmış, bu yanlış.
E, hayır, e, bu kadar insan niye maaş alıyor, orada yaşıyor? Niye bu sorunları önceden e, tespit edemiyorlar? Niye?
AK Parti otoyollar yaptı, hastaneler yaptı. E, eksiklik işte, eksiklikleri söylüyorum zaten. Bunlar çok iyi şeyler. Fabrikaları kapattı, tarımı bitirdi, e, esas yatırım yapılacak şeyleri yapmadı. Gitti onları yaptı. Şimdi ürün olmazsa, buğday olmazsa hastaneleri mi yiyeceğiz biz?
AK Parti'nin yapmış olduğu eksiklik, gezi olaylarında bu ülkeyi iki yüz milyar dolar zarara soktular. Tayyip de Cumhurbaşkanımız da saldı milleti. He, bugün on bin lira maaşla bir karı koca da geçinemez. Ekonomik krizimiz var, bu doğru. He, bunu düzeltsinler abi. Yani bu olmaz. Var, sıkıntımız var.
Doğru.
O, o, Onda şimdi ben kimsenin hakkını yemem.
Teşekkür ederim. Tabii.
Bakın bir karı koca bile on bin lira maaşla geçinemez.
Doğruya doğru. Adam yolumuzu, hastanemizi yaptı, ona bir şey diyor. Ama Suriyeliler konusunda, Bak Suriyeliler konusunda
Göçmen.
Tamam,
e, bak göndermesi lazım. Tam ben Cumhurbaşkanımız bak.
Önce göndereceğim dedi, sonra yine vazgeçti sanki.
yok, bak Cumhurbaşkanımızı ben takdir ediyorum. Diyor ki ben şu kadar para ödedim. Ya kardeş kimin parasını veriyorsun? Tamam ben haklı. Kimin parasını veriyorsun? Bizim paramızı veriyorsun. Ama ben tamam seçmeniyim bak. Bunu da eleştirmek zorundayım.
Aynen, aynen.
Ha, ben ha de ki kardeşim su, ha, bu Suriyelileri getirmişsin.
Doğru,
Ya
Ama bak şimdi şurada güvenli bölge oluşturmaya çalışıyoruz.
Ya tamam.
Bölge olmadan gönderirse
Şimdi
Ama diyor doksan beş milyar benim paramı verdiği zaman.
Ha şimdi ben de onu diyorum yani. Ben bunu, bunu söylüyorum. Ben diyor, tamam bir seçmen olarak bunu yapmış, Suriyelileri getirmiş. Tamam sığınmacı. Sığınmacıysan kardeşim ya, diyor ki evet diyor ki bugün bir yaşındaki çocuk on yaşına geldi, on yaşındaki yirmi yaşına geldi.
on bir yıl oldu artık.
Türkçe bilmiyorlar abi, öğrenmiyorlar.
Ha, şimdi ondan sonra ya ben hani
abi,
Dünya kurmuş kendisini.
Öğrenmiyorlar.
Bunu ben her zaman da dile getiriyorum. Her
O zaman göçmen sorunu yanlış bir arada düzeltmesi
Tabii canım ya.
Valla bana göre şimdilik eksik yok.
Yanlışı nedir? Yanlışı, yanlışı bu var. Ee, neden?
Bu serbest piyasa bırakmış.
Serbest piyasa. Ondan önce orada AK Parti bırakmadı. AK Parti'nin önce o vardı zaten.
Ya ne bileyim.
Özal zamanında geldi serbest piyasa.
Bu çok fena, çok fena oldu. Bak hiçbir şey alamıyorum.
Serbest piyasa olmasın diyorsun.
He?
Serbest piyasa
Serbest piyasa olmasın.
Ya vallahi iyi, iyi şeyler de yaptı, iyi şeyler de yapmadı.
Biz kötüyü söylüyoruz. En kötüsü ne?
Şu, en kötü ben sana şunu söyleyeyim. E, kentsel dönüşüm diyor. Kentsel dönüşümü yanlış yapıyorlar.
Yapıyorlar.
İnsanları mesela ben mağdurum kentsel dönüşümden. Sağlam binayı çürük diyorlar.
Yapmış olduğu en büyük eksiklik eğitim.
Ekonomi, göç, eğitim mi?
Eğitim, eğitim, eğitim.
Eğitim eksiklik.
Eğitim eksik olunca her şey eksik olur. İnsan bir insan bilmediği şeyde başarılı olamaz.
Her şeyin başı eğitim.
Eğitim olmayınca hiçbir şey bilmezsin. Sadece işte ne yaptığını günü kurtarmaya uğraşırsın. O da geleceğini ve gelecek nesillerine büyük bir zarar verir. O yüzden eğitim en büyük ve en önemli husustur.
Yapamadı onu diyorsun.
Kesinlikle yapamadı ve hiçbir zaman bunların e, yapmış olduğu tabii ki iyi şeyler var ama
Eğitimi yapamadı. Biz zaten yapamadığını soruyoruz.
hiçbir şeyi yapamadı.
Teşekkür ederiz.
Bu son dönemlerde yaptığı zamlar ve halkları birbirine kırdırması.
Zaman.
Erken
Ha mesela göçmen politikası yanlış, eksik.
hepsi yanlış, hepsi. Yani eksik, hepsi eksik.
Hepsi eksik.
Tamam olan bir şey yok.
E köprü
Bana göre öyle. Son üç yıldır, dört yıldır hepsi yanlış.
hepsi yanlış.
Vallahi ben hiç anlamam. seksen yaşındayım.
Ee, AK Parti'nin yapmış olduğu şey değil de yapmış olduğu bir şey yoktur yani. Ben onun e, iktidara pardon özür, mecbur yapmak zorundadır.
Yol yaptık, köprü yaptık, İHA yaptık, SİHA yaptık diyorlar.
Mecbur yapmak, bu kadar araba alınacak şey, dünya ekonomisi farklı yönlere gidiyor. Bazı şeyler zorlanıyor. Yani yol yapmak zorundasın araba satmak için, değil mi? Veyahut da ne bileyim e, tabii yani bu e, şeyler, bu koşulları yapmasın. Bütün Türkiye'yi mesela İstanbul'a yığmanın bir şeyi vardır mesela, e, sancısı vardır. Mecbur alttan gireceksin, üstten çıkacaksın ki bu kadar insanı, yoksa dönemezsin.
Bir şeyler yapacaksın diyor.
Kapat yollarını, hiçbiri.
Aklınıza gelen en büyük hatası. Bu zurnanın son deliği ne?
Ha, e, yani e, ideolojik ideolojik bir yapıya sahip olması.
Göçmen
Yani e, dini inançları kaşıyarak e, be, bu cahil insanların yönlendirmesi ve daha da çok geriye götürme.
dini kullanması mı?
Dini kullanması tabii.
Vallahi çok vardır da onu söylemek istemiyorum.
Geriye dönüş.
Bir eleştiride bulunmayacağım.
AK Parti'nin yaptığı en büyük hatası İstanbul'dan Binali Yıldırım bütün görevlerini yapmıştı, tamamlamıştı. Onun yerine yeni genç, dinamik İsmi doyulmamış bir aday göstermemektir.
En büyük hatası enflasyonu hayat.
Hayat
Vallahi bir şey diyemem, yorum yapamam.
AK Parti iktidara gelmedi ki yani eksikliği gözüksün.
Gelmedi.
Gelmedi, yirmi senedir iktidarda AK Parti. Şişe AK Parti iktidarda yani.
İşte eksik nedir mesela? Göçmen mi eksik, ekonomi mi eksik, ne eksik?
E, e, Ekonomi eksik. Çiftçi, köylü, Hep tarım, hepsi bunlar.
Tarım, o eksik.
Hiçbirisi yani bir yerde değil, hepsi çöktü yani şu anki durumda.
En büyük eksiklik e, bence vardır fakat yaptıkları e, eksikliğinden daha fazla diye görüyorum ben yaşlı olarak.
Biz eksiği soruyoruz. Elbette ki var. yirmi yılda bir şeyler yapacak tabii.
Evet.
Biz eksiği nedir?
Eksiğini e, vatanda, vatandaş tespit eder eksiğini.
Siz de vatandaşsınız.
Bana, bana göre bana göre eksiği e,
Göçmen politikası mı eksik, ekonomi mi eksik, tarım mı eksik?
E,
Ne aklınıza geliyor? Eğitim mi eksik, sağlık mı eksik, ne?
E, sağlık falan eksik değil. Onlar hepsi halloldu da e, hallolmayan şu var. E, hayat pahalılığı.
Ha, AK Parti'nin.
AK Parti.
Eksikliği, yanlışı, hatası nedir?
Vallahi iyi yönetiyordu. Şu son zamandır ekonomi iyi değil yani.
Ekonomi,
ekonomi evet.
Halkına iyi hizmet vermemesi.
Halka hizmet vermemesi.
Evet.
Ama ay ben televizyon çıkmak istemem. Ee, ama şey ekonomik için biraz Sıkıntı.
ekonomi sıkıntı.
Cehalet.
En büyük hata nedir? Ee, şimdi bunu hata görürler ama e,
eksiklik diyelim. Bu olmasa
FETÖ, FETÖ'nün FETÖ'nün FETÖ devlete sızmadı. Devlette vardı. Bunu hata görüyorlar. Erdoğan FETÖ'nün içine sızdı. Hani e, tabii tabii. Şimdi o, o
diyorlar ki Erdoğan döneminde üç misli büyümüş FETÖ diyorlar.
Şimdi şöyle zaten zaten büyüktü. E, buzdağının şeyi gözüküyordu. E, büyüktü. O zamanı gel.
Hep AK Parti döneminde olmuş. Öyle diyorlar.
<laughs> Şimdi tabii anlıyorsunuz, hepimiz diyoruz da e, biz de zamanında yani piramidin tepesinde olan FETÖ'cüler.
Eksik, eksik AK Parti'nin eksiği.
Vallahi ben şöyle bakıyorum. Bir arkadaşı diyorum ki AK Parti'nin yaptığı ve Erdoğan'ın yaptıkları iyi tarafı mı çok, kötü tarafı mı? Ben şimdi bunları e, iyi tarafı çok.
Biz işte şu an bugün eksik tarafını soruyoruz.
AK Partili olduğum için eksik tarafı yüzde yüz.
Hani göçmen, ekonomi, tarım, hayvancılık biraz eksik bıraktık. Yani eleştirme insani bir şey.
Şimdi bu Tabii ilk şey, e, kuruluşundan bana yirmi sene geçti.
yani.
Bazı deneyimler sonradan kazanmıştır. Bazı deneyimler eksik olan muhakkak eksiksiz eksiksiz şey olmaz.
AK Parti'nin yaptığı yanlış, iş bilmeyen adamları iş başına koyması, iş bilenlerin de liyakatlı insanların iş başında olmaması AK Parti'nin tek hatası bu. Bunu yapmış olsaydı bugün farklı olurdu.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.